İzleyeceğiz hep birlikte yılın ilk faiz kararını. Profesör Doktor Sadi Uzunoğlu'nu dinledik. Dönelim bakalım bir de ihracatçılar ne bekliyor Merkez Bankası'ndan. Ee, evet, İstanbul Kimyasal Madde İhracatçıları Birliği Başkanı Murat Akyüz telefon attığımızda İtalya'da kendisi. Murat Bey merhaba, önce beklettik, özür dilerim. Sonra da beklentinizi sormak isterim. Merkez Bankası sizce bugün ne yapacak?
Ee, İtalya'dan selamlar. Çok çok teşekkürler. Şu anda tabii bizler de bekliyoruz ama aslında e, bunun için bu toplantıyı beklemek bile aslında doğru değildi. E, çok daha erken müdahaleye geçmesini bekliyorduk e, Merkez Bankası'nın. E, şu anda maalesef e, ihracatçılar arasında bir tedirginlik var. Bu şekilde ani artışlar e, maalesef ihracatçıyı ciddi şekilde tedirgin etti. E, ve İtalya'da şu anda bizler de e, bir ticaret fuarındayız. Ve bu fuarda da altı ay e, süreli alım yapmak isteyen firmalara biz maalesef olur diyemiyoruz, fiyat da veremiyoruz. Çünkü altı ay sonrasında kurların ne olacağı konusunda hiçbir fikrimiz yok. Bu konuda Merkez Bankası'nın biraz daha müdahil olup e, burada ihracatçıyı da e, piyasaları da sakinleştirmesi gerekiyordu. E, maalesef dün itibariyle ciddi şekilde e, rekorlar kırıldı. Ama bu rekorlar bizleri maalesef e, memnun etmedi. Kurlardaki ani e, artışlar şu anda hepimizi tedirgin ediyor. E, Merkez Bankamızın e, tabii ki e, faiz silahını mutlaka kullanacağını e, bugün tahmin ediyoruz. E, bu konuda da e, çok fazla şüphe yok ortada ama e, yapılacak bu müdahalelerin çok daha önceden yapılmaya başlamış olması gerekiyordu. E, özellikle e, Para Piyasası Kurulu'nun burada e, çok daha hızlı hareket edip e, piyasaları sakinleştirmesini beklerdik. E, maalesef e, biraz daha geç müdahale olarak görüyoruz bunları.
Ee, bir süredir Murat Bey kurda yeni normal diye konuşuyoruz biz. ikinin üzerinden bahsediyoruz. Hani şu anda iki yirmilere acaba geri çekilir mi diye konuştuğumuz bir noktadayız ama ideal bir orandan bahsediyoruz ve ihracatçımız da bunu ifade ediyordu geçtiğimiz döneme kadar. Şimdi böylesi bir kur seviyesinden siz öde, e, söz edebiliyor musunuz? Elbette ki volatilite daha büyük önem taşıyor bu noktada ama yükselişe de e, sahne oluyoruz. Sizce ihracatçı için ideal olan seviyeler hangileri?
E, sepet kurun iki buçuğun e, en azından e, seviyelerinde olmasında fayda vardı. Şu anda neredeyse iki altmış beşlere ulaşmak e, üzere. E, diğer taraftan e, dolar kurunun e, ihracatçı açısından zaten ideal olanı yaklaşık iki on seviyeleriydi. Ama şu anda iki yirmi beşlere vardı bu e, piyasadaki telaşdan dolayı. E, diğer taraftan e, Euro'da zaten e, Euro dolar paritesine göre sürekli e, değişmeye de devam ediyor ama e, bu süreç içerisinde bizim beklentimiz en azından e, bu paritelere uygun olarak da Euro'nun değişiyor olması. E, çünkü biliyorsunuz biz ihracatçılar, özellikle kimya ihracatçıları e, ithalatımızı yoğun olarak dolarla yapıp ihracatımızı Euro bazında e, yapıyoruz. Yani Euro'nun şu anda e, üç seviyelerinde olması e, maalesef şu anda bizim beklentilerimizin de biraz ötesine geçiyor. Ve e, şurada bir yanlış bir e, e, algılama var. Sanki kurlar arttıkça ihracatçı sanki çok kar ediyormuş gibi bir hava var. Ben de buna katılmayanlardanım. Burada ciddi anlamda bir e, tedirginlik var ve aynı zamanda e, firmalarımız e, hem ihracat yaparken aynı zamanda da yurt içine de e, uzun vadeli ürün satmaya da devam ediyor. Yani eğer burada eğer bir sepette bir kazançtan bahsediyorsak diğer sepette ciddi bir kayıptan bahsediyoruz. E, bu şekilde zaten bunu ihracatçımız iki bin bir yılındaki e, asıl büyük krizden sonra bunu e, öğrendi. E, şu anda herhangi bir kar maalesef yok. E, maalesef ülke olarak kaybediyoruz. E, finans piyasaları olarak e, maalesef ciddi bir kayıp içerisindeyiz. E, diğer taraftan da bu ani oynamalar e, ihracatta e, özellikle şu anda da fuarda canlı canlı görüyoruz. E, alıcılar e, Türkiye'de sanki bir devalüasyon olmuş gibi e, indirim istiyorlar bizlerden. E, bu konuda da ihracatçılarımızın kesinlikle dirençli olmasını e, istiyorum. E, çünkü e, burada e, ani bir karar verip e, iki yirmi beş seviyelerine göre e, herhangi bir plan program yapmak gerçekten sakıncalı. E, bizim burada biraz daha istikrarlı kur üzerinden e, uzun vadeli satış yapmaya ihtiyacımız var. Zaten biz burada eğer iki bin yirmi üç yıllarından bahsediyorsak e, iki bin yirmi üçe göre yapılan stratejide biraz daha uzun vadeli düşünmemiz gerekiyor. Böyle anlık bir aylık e, kurlarla ihracat yapmak hiç kimseye maalesef fayda getirmez.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Murat Akyüz katıldığınız için, değerlendirmeleriniz için. İhracatçı tarafında da sıkıntı büyük, fiyat veremediklerini söylüyorlar. Aynı zamanda ithalat tarafında da maliyetlerin arttığı, e, onlar için de iyi olmadığı kurdaki bu volatilitenin ortada yine yine yeniden Merkez Bankası ne yapacak onu bekliyoruz. Hadi gelin araştırma masasına dönelim. Bakalım bu kritik P P K öncesinde piyasalarda son tablo nasıl? Güzem Yılmaz, söz sende.